2022 yılına yeni girdiğimiz dönemde birçok uzman altının rekor kıracağını dile getirmişti. Zamanında altının yükseleceğini söyleyenlere sert çıkışanlar olmuştu ve altının böyle bir yükselişi yapamayacağını söylemişlerdir. Nitekim uzmanların dediği gibi oldu ve altın bir anda şahlanıp geçmez denilen bütün sınırları geçmişti. Gram altın bir dönem 1000 TL'nin üzerine çıkmıştı. O dönemlerde uzmanları dinleyenler karlarını 3'e 4'e katladılar. Fakat büyük bir hızla yükselen altın aynı hızla yeniden düşüşe geçti. Ons başına en yüksek fiyatları gören altınının bu düşüşünün sebebi doların fiyatındaki ani yükseliş oldu. Doların yükselişinin devam edip etmeyeceği merak konusu olurken altın yorumcularının tahminleri de dikkatleri çekti. Altının fiyatındaki bu düşüş yatırımcısını oldukça korkuttu çünkü çıkan Fed kararıyla birlikte altın rekor bir düşüş yaşadı. Şimdilik bir direnç noktası yakalamış gibi duran altının bu durumu koruyup koruyamayacağı meçhul. Uzmanlar konuyla ilgili net cevaplar vermekte kaçınsalar da Amerika'nın alacağı sert kararlarla birlikte düşüşün çok daha yüksek olabileceğini belirtiyorlar. Fakat uzun vadede bu düşüşün devam etmeyeceğini ve her ne kadar 2023 yılı altın için şanslı bir yıl olmasa da 2024 yılının yeniden altının yükseleceği yıl olabileceğini belirtiyorlar. Geleceğin nelere gebe olduğunu kimse bilemez ama uzmanların umutlu konuşmaları yatırımcıların içine biraz da olsa su serpti diyebiliriz. Amerika enflasyon tahminlerinin olumsuz çıkmasıyla beraber halkını bu olumsuz durumdan korumak için faiz artırmaya başladı. Artan her faiz puanıyla beraber dolar biraz daha yükseldi ve bununla beraber altın fiyatları düşüşe geçti. Bu sene yatırımcısını oldukça mutlu eden altın sene sonuna doğru büyük bir hayal kırıklığı yaşattı diyebiliriz. Amerika'nın daha fazla faiz artırıp artırmayacağını merak eden kişilere uzmanlar yaşanan global krizlerden dolayı her şeyin mümkün olduğunu belirtiyorlar. Fakat faiz artırımının da bir sınırı olduğunu belirten uzmanlar 2023 sonunda Amerika'nın yeniden ılımlı bir ekonomi politikası izlemeye başlayabileceğini belirtiyorlar. Tüm dünyanın gözü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed açıklayacağı politikasına çevrilmişken, ekonomist Selçuk Geçer, döviz piyasasında fırtınaları koparacak gelişmeyi açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Geçer, Fed'in artıracağı faiz puanını 75 baz puan olarak tahmin ederken, bunun piyasaları etkilemeyeceğini söyledi. Geçer, piyasalarda fırtına etkisi yaratacak asıl gelişmeyi de şöyle açıkladı.
Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak. Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek. Geçer'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle. Ahanda buraya yazıyorum. Fed 75 baz puan faiz arttıracak. Ama piyasa bu faizden etkilenmeyecek. Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak. Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek. Selçuk Geçer, doların yıl sonunda kaç liraya çıkacağını açıkladı. BDDK tarafından, dolar kurunda yüksek tahminlerde bulunduğu için hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, doları olan yatırımcılara çarpıcı uyarılarda bulundu. Gerçek Gündem'in aktardığına göre, piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun 20 Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Öte yandan Geçer, dolar kurunun yükselişe geçeceğini de sözlerine ekledi. Fed'in faiz kararına kısa bir süre kalmışken piyasalarda hareketlilik yaşanmaya başladı. Uzmanlardan ise teker teker değerlendirmeler gelmeye başladı. Tahminleri ve açıklamalarıyla dikkatleri üzerine çeken Selçuk Geçer'den ise faiz kararına ilişkin ortalık karışacak uyarısı geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Selçuk Geçer, Fed'in Kasım ayı faiz kararına ilişkin korkutan bir tweet attı. Geçer, Fed 75 baz puan faiz arttıracak. Ama piyasa bu faizden etkilenmeyecek. Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak, Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek, diyerek herkesi şaşırttı. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getire Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun 20 Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi.